Yeryüzündeki tüm maddeleri elektrik yalıtkanlıklarına göre yalıtkan ya da iletken olarak sınıflandırmak diğer tüm sınıflamalar gibi oldukça faydalıdır. Bu arada bu iki kategoriye ek olarak yarı iletkenler ve süper iletkenler olarak sınıflandırılan maddeler olduğunu da bilmelisiniz. Ancak fiziğe giriş derslerinin çoğunda, hatta gireceğiniz sınavları ve karşınıza çıkacak problemleri düşünürsek maddeleri iletken ya da yalıtkan olarak sınıflandıracağız. Bu iki sınıf arasındaki farktan bahsetmeden ekrandaki çizimleri biraz açıklayayım. Ekranda iki tane silindir var. Biri yalıtkan, diğeri de iletken maddeden yapılmış. Farklardan önce bir benzerliğe değinelim. Hem iletken hem de yalıtkanlar büyük sayıda atom ve moleküllerden oluşmuşlardır. Bu atom ve moleküller, maddeler ister iletken ister yalıtkan olsunlar, pozitif yüklü bir çekirdek ve çekirdek etrafındaki negatif yüklü bir elektron bulutundan meydana gelmişlerdir. Hem iletken hem de yalıtkan maddelerin pozitif yüklü çekirdekleri hareket halinde değildir. Hareket halinde değildir dedim ama termal titreşimler yüzünden biraz hareket ettiklerini de hemen söyleyeyim. Yani titreşirler ancak madde iletken ya da yalıtkan olsun, eğer madde katı halde ise çekirdek maddenin içerisinde serbestçe gezinemez. Eğer madde sıvı halde olsaydı biraz daha serbest olurlardı ama katı haldeki bir maddenin çekirdeğinin olduğu yerde çakılı olduğunu bilin. Bir de hareket kabiliyeti olan negatif yüklü elektronlar var ve fark da bunlardan kaynaklanıyor zaten. İletken bir maddenin elektronları yalıtkan maddeninkilere göre daha serbestçe hareket edebilirler. Evet, buradaki elektronlar herhangi bir dirençle karşılaşmadan serbestçe gezinebilirken buradakiler pek de serbest değillerdir. Elektronların serbestçe hareket edebilmeleri için gerekli enerji seviyeleri ve bantları burada mevcut değildir. Yalıtkanlardaki elektronlar da oldukları yere çakılıdırlar. Kendi atomları etrafında oradan oraya zıplayamaz ya da komşu bir atomla paylaşılamazlar. Kısacası yalıtkan madde içerisinde serbestçe dolaşamazlar. Anlaştık mı? İletkenlerde ise elektronlar bu söylediğimi yapabilirler. Aradaki en önemli fark da budur zaten. Bu noktada elektronların bunu tek başlarına yapamayacaklarını söyleyeyim. Yani bunu yapabilmeleri için bu maddenin bir pile bağlanması ya da içerisinden bir akım geçmesi gereklidir. Eğer bu söylediklerimden biri gerçekleşirse iletkendeki elektronlar oradan oraya zıplamaya başlarlar. Ancak yalıtkanların elektronları için ne yazık ki aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bunu söylediğimde elektrik söz konusu olduğunda önemli olanın iletken maddeler olduklarını, yalıtkanlarınsa yalnızca elektriksel bir etkileşim istenmiyorsa kullanılacaklarını düşünüyor olabilirsiniz.
Bu düşünce biraz doğru olsa da tam olarak doğru değil. Yalıtkan bir maddeyi de bir pile bağladığımızda ya da etrafında elektriksel bir alan oluşturup elektriksel bir kuvvet kullandığımda yalıtkanın elektronları atomdan atoma atlayamasalar da yer değiştirirler. Evet, bu çekirdek ve etrafındaki elektronlar bu şekilde biraz kayabilirler. Pozitifler bu tarafta, negatifler de bu tarafta kalırsa sonuç olarak atomun bu tarafı negatif, bu tarafı da pozitif olur. Gördüğünüz gibi elektronlar hareket etmeseler de pozitifler bu tarafta, negatifler de bu tarafta toplandıkları için ve bunun tüm madde genelinde gerçekleştiğini varsayarsak bu yalıtkan da etrafındaki yüklerle etkileşime girip onlar üzerinde kuvvet uygulayabilir. O halde neymiş? Yalıtkanın yükleri madde içerisinde hareket edemese de elektriksel etkileşime girebilirler. Şimdi bir de bu iletken ve yalıtkanlara ek yük eklediğimizde ne olacağına bakalım. Başlangıç noktasında pozitif çekirdek ve onları çevreleyen negatif elektronlarla başladık ve bu hem yalıtkan hem de iletkenler için geçerliydi. Ek yük gelirse ne olur dersiniz? Buraya ek negatifler eklediğimizi ele alalım. Her şey birdenbire içinden çıkılmaz bir hal alacak. Çizmeye çalışacağım. Bu yükler birbirini götüreceği için tüm çekirdek ve elektronları çizmeyeceğim ama bunların orada olduklarını ve gelen yüklerle birbirlerini götürdüklerini düşünelim. Ben buraya ek yükleri çizeceğim. Yalıtkana ek negatif yükler eklemiştik. Bu durumda ne olur dersiniz? Buraya, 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 buraya da bir tane, evet bu şekilde birkaç tane negatif yük eklediğimi varsayalım. Şimdi ne olacak? Negatif yükler yalıtkan içerisinde çok fazla hareket edemiyorlardı, öyle değil mi? Onlar da oldukları yere çakılı kalacakları için bir yalıtkan söz konusu olduğunda maddeyi bir bütün halinde yükleyebileceğimi söyleyebilirim. Eğer istersen bu tarafı daha çok yüklerim ve yükler burada kalırlar. Önemli olan da yüklerin oldukları yerlerde kalmaları zaten. Bir iletken söz konusu olduğunda ise buraya bir tane, buraya da bir tane yük koyalım. Bu yükler oldukları yerde kalmayacaklar, öyle değil mi? Ayrıca buraya daha fazla negatif de ekleyemeyeceğiz. Çünkü negatifler birbirlerini itmeye başlayacaklar. Zıt yükler birbirini çeker, aynı yükler de iterdi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bunu yaparsam bu negatif yük bundan mümkün olduğu kadar uzaklaşmaya çalışacak. Aynı şekilde bu da. İletkenden dışarıya da atlayamazlar. Demek istediğim bunun için çok daha fazla enerjiye ihtiyaç vardır. Ama bu şekilde maddenin ucuna kadar gidebilirler. İletkenleri yüklediğimizde işte bu durumla karşılaşırız. Evet, bir iletkeni yüklersek bu yüklerin iletkenin kenarlarına ya da uçlarına doğru hareket ettiklerini görürüz. Pozitif ya da negatif olsun ek yükler hep kenarlara doğru hareket ederler. Bu da iletkenleri yüklediğimizde yüklerin sadece ve sadece dış yüzeyde olacakları anlamına gelir. Dış yüzeyde olmazlarsa da hızlı bir şekilde dış yüzeyde toplanacakları.
Pozitif ya da negatif dediğime dikkat edip de bu pozitifler için nasıl yapılabilir ki diye merak ediyor olabilirsiniz. Pozitif eklemek demek bir negatif almakla aynı şeydir. Evet, negatif ve pozitif yük sayısının eşit olduğu bu maddeyi alıp da negatiflerden birini ortamdan uzaklaştırırsanız maddeyi artı bir yükle yüklemiş gibi olursunuz. Ama her ne olursa olsun pozitif ve negatif yükler her zaman maddenin dış yüzeyinde olacaklardır ve bunun sebebi yüklerin birbirlerini itmesidir. Peki hangi maddeler yalıtkandır? Mesela cam, ahşap, plastiklerin çoğu. Evet, bu maddeleri yüklediğinizde yükler oldukları yerde kalırlar. İletkenlerse örneğin metaller yani altın ya da bakır olabilir. Bakır altından çok daha ucuz olduğundan çok daha fazla kullanılır. Başka metaller de iletkendir. Gümüşü de yazıyorum. Bu maddeleri yüklediğimizde ise yükler madde içerisinde serbestçe dolaşabilirler. Yalıtkan ve iletkenlerin ne olduğunu öğrendiğimize göre hemen bir örneğe geçelim. İki tane iletken çubuğumuz olsun. İkisi de metalmiş. Birinin net negatif yükü olsun. Bu yüklerin metalin dış yüzeyinde birikeceğini biliyoruz. Diğer metal çubuk da yüksüz olsun. Şimdi birinci çubuğu alıp ikinciye dokundurursam ne olur dersiniz? Yükler birbirinden mümkün olduğu kadar uzağa gitmek isteyecekleri için yüklerin bir kısmı diğer çubuğa atlayacaktır. Böylece birbirlerinden de daha uzak olurlar, öyle değil mi? Çubukların aynı boyda olduklarını düşünürsek ikisinde de eşit miktarda yük olurdu. İkinci çubuk daha büyük olsaydı buraya geçecek yük sayısı da daha fazla olurdu. Neden mi? Çünkü bu şekilde daha dağınık, yani birbirlerinden daha uzak olurlardı. Bu dokunmayla yükleme. Bir de indüksiyonla yüklemeden bahsedelim. Bunun için bu çubuğu alıp diğerine yakınlaştırdığımızı ancak dokundurmadığımızı düşünelim. Evet, bu şekilde yaklaştırıyorum ama dokundurmuyorum. Tamam mı? Ne olur dersiniz? Çizmedim ama burada da negatif yükler var, öyle değil mi? Pozitifler de var. Negatifler isterlerse hareket edebilirler. Peki istiyorlar mı? Elbette. Bu negatifler ikinci çubuğa yaklaştıklarında buradaki negatifler de yaklaşan negatiflerden uzaklaşmak için çubuğun diğer tarafında toplanacaklar. Atomları bu tarafta kalacak şekilde yer değiştirecekler. Ve buradaki negatiflerden uzak olmak için de burada toplanacakları için çubuğun bu tarafındaki toplam yük pozitif olacak. Yani bu tarafta daha az elektron kaldığı için yük de pozitif olacak. Bu noktada yükler dağıldılar. Biraz garip, peki başka bir şey olacak mı diye düşünüyor da olabilirsiniz. Tabii ki. Pozitifler negatiflere daha yakın olduklarından bu çubuğun negatifleriyle diğerinin pozitifleri birbirlerini çekmeye başlayacaklar. Evet, soldaki çubuktaki negatifler buradaki pozitif yükleri çekecekler. Çünkü zıt yükler birbirlerini çekerler.
Ancak aynı zamanda bu negatifler bunları da itecek. Peki bu iki kuvvet birbirini nötrler mi? Aslına bakarsanız hayır. Çünkü uzaklık küçük olunca kuvvet de daha büyük olur. Bu yüzden sonuç olarak bu çubuk bu çubuğu çekmeye başlayacak. Harika değil mi? Eğer yüklü bir çubuğu mesela bir kola kutusuna yaklaştırırsak, kola kutusunun da çubuğa doğru yuvarlanmaya başlayacağını görürüz. Bunu size denemelisiniz. Aslına bakarsanız bu indüksiyon yoluyla yükleme değildir. İndüksiyonla yükleme bundan çok daha fazlasıdır. Bu metal parçasını alıp toprağa bağladığımızı düşünelim. Toprağa bağlamak derken kocaman metal bir boru alıp toprağın içine doğru ilerletmek gibi bir şey olabilir. Toprak dediğimiz şey içerisinde sonsuz elektron olan, istediğimiz kadarını alıp istediğimiz kadarını da depolayabileceğimiz bir yerdir. Araba örneğini değerlendirirsek arabanın metal kısmı iyi bir toprak sayılabilir. Çünkü oradan bir sürü elektron alıp bir sürü elektronu da depolayabiliriz. Alabileceğimiz ya da depolayacağımız elektron sayısı bu maddeyi, yani mesela toprağı hiç ilgilendirmez. Çünkü onda sonsuz sayıda elektron var. Evet, devam edelim. Peki bu durumda ne olacak? Negatif yüklü bu çubuğu başlangıçta net yükü olmayan diğer çubuğa yaklaştırırsak, elektronlar bu tarafta toplanmak yerine kaçabileceklerini düşünecek ve çubuktan ayrılacaklar. Ve bu olmaya başladığında başlangıçta yüklü olmayan çubuk da artı yüklenmiş olur. Artık üzerinde net bir yük var. Elektronların hepsi ayrılmayacak tabii. Bazıları burada kalmaya devam edecekler ama birçoğu çubuktan ayrıldığı için yüksüz olan çubuk artık pozitif yüklü olacak. Elektronların çubuktan ayrılmalarına izin vererek çubukları birbirine dokundurmadan bu çubuğu yükleyebildiğimi görüyorsunuz değil mi? Ve eğer akıl edebilirsem ikinci çubuktaki bu bağlantıyı kesebilirim. Yani yüklenmeye sebep olan bu çubuğu buradan uzaklaştırmadan önce kesebilirim. Böylelikle bunun yüklü kalmasını sağlayabilirim. Bu durumda negatif yükler işte uzaklaştı hadi geri dönelim derler ve buraya geri gelmek isterler. Bu da çubuğun yeniden yüksüz olması demektir. Ama bağlantıyı kesince elektronların da geri dönmesini engellemiş oluruz. Evet, elektronlar geri dönemeyince de bu metal çubuğu kalıcı bir şekilde pozitif yüklemiş oluruz. İndüksiyonla yükleme de budur. Size bir örnek daha vereceğim. Hatta bunu denemiş bile olabileceğinizi düşünüyorum. Bir balon alıp balonu yüklemeyi denediniz mi? Örneğin balonu saçınıza sürterseniz balon saçınızdan elektron alır ve negatif yüklenir. Bu balonu alıp da duvara ya da tavana yaklaştırdığınızda ise eğer şanslıysanız balon orada kalır. Peki bu nasıl olabilir diye merak ediyorsanız kauçuğun yalıtkan bir madde olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Tavanda, duvarda aynen balon gibi yalıtkan maddelerdir. Elektronlar yalıtkanlarda yerlerini değiştiremiyorlardı. Ancak bu maddelerde bile atomlar bir tarafa doğru kayarak polarize olabilirler.
Bir atomdaki negatifler bir tarafa toplanırsa diğer taraf biraz daha pozitif olur ve böylece balon ve tavan arasında bir çekim kuvveti doğar. Buradaki pozitifler negatiflere biraz daha yakınlaştılar ve bu yüzden de negatifleri çekmeye başlayacaklar. Negatiflerin negatifleri itmesi de diğer çekim kuvvetinden biraz daha az olduğundan balon duvara tutunmuş olacak. Başka bir deyişle hem balon tavanı hem de tavan balonu çekmiş olacak. Yalıtkan maddelerin polarize olup elektron çekme kapasiteleri sebebiyle biz de böyle bir sonuç elde ederiz. Atom polarize olabildiği için videonun başında da söylediğim gibi yalıtkanların da elektriksel etkileşimlere girebileceklerini aklınızdan çıkarmayın.